Evet, beyazlar için çok rahat bir konum, onu söyleyebiliriz. Bu oyun sonunu dikkat etmek lazım yalnız. Şah G2 biraz işleri değiştirdi mi? Vezir A3 buralara sarkma çabası. Evet, vezir A3'ü buluyor. Bir tane vezir E8, bir tane vezir E2 mi acaba? Ya da vezir E8, vezir F7 bir daha dönemiyor. Dönemiyor. Şah F8, vezir E8'e bir daha fırsat vermemesi gerekiyor Reza'nın. Reza Mahdavi. Şu anda bir piyon geride ama çok sorun değil. H3. Süre tabii ki şu anda büyük bir faktör. A2 düştü. O piyona veda ederse iyi olmayacak kuşkusuz. Vezir F6 ama dikkat etmesi gereken şeyler var. Mesela vezir A2'den sonra Vezir A2 şah H1 oynamak zorunda. Ya da bu da. Bu filin buraya gelmesi nasıl bütün işleri değiştirdi siyahlar adına. Vezir C1 ile beraber başlamak istiyor ama burada matlar var. Dikkat etmesi lazım bu arada. Yine vezir F6, vezir C1. Buradan kaçmak kolay mı? Pardon. Bu tarz şeyler. G4, G5'in mat olacağını görüyoruz. O yüzden bir vezir C1. Ve buradan bir mat olduğunu düşünsenize bu sefer. Mesela bak. Vezir C1. Ne yapıyor? Burada mat yok mu ya G5 ile birlikte? Vezir F8. Ha, fil G8. Evet, 5 hamlede matı bakalım. Nakamura görebilecek mi? Fil G8'le başlıyor ve Nakamura görüyor. Belki şu an premove yaptı bütün hamleleri. Hakikaten öyle yapmış. Harika. Harika. 5 hamlede mat vardı burada. Nakamura görebilecek mi dedik. Muhtemelen canlı yayında tam şöyle yaptı. Aa, burada 5 hamlede mat var. Bakın açıklıyorum dedi. Ve sonrasında bütün hamleleri premove yaptı. Fil G8, Şah 8 tek hamle, fil E6, Şah 7 tek hamle ve sonrasında yine vezir burada G8'e gittikten sonra Şah H6 tek hamle, G5 burada yine Şah H5 tek hamle olduğu için vezir H7 ve Nakamura yani bunları sadece bir çırpıda hesapladı, tahtaya koydu ve muhtemelen arkasına aynı bu şekilde yaslanıp konumun mat oluşunu izledi. Güzel.